Arkadaşlar herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Luna LUNC U S D C'de son dakika gelişmeleri neler? LUNC Luna ne olacak? Altcoin'lerin akıbeti ne olacak? Özellikle Bitcoin tarafı kırk beş bin dolar seviyesi üzerine çıkmasıyla birlikte beklenti yatırımcıda arttığını söyleyebiliriz. Detaylar var. Detayları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoda önemli konulara değineceğiz. Sizlerden ricam videoya geçmeden önce abone olmanız, like atmanız çok çok önemli. Bildirimleri de açarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Hızlıca konularımıza geçelim. Öncelikle spot E T F'lerle başlayacağız yine. E, çünkü son bir haftadır oldukça ses getiriyor arkadaşlar. Bakın Bitcoin tarafı, Ethereum tarafının da fiyat bandının hareketlilik yakalaması spot E T F'lerden kaynaklıdır. Peki spot E T F'ler salı gecesi, çarşamba gecesi onaylanacak dendi. Ne oldu, ne bitti, hepsini konuşalım. Öncelikle spot E T F'lerde bugün yarın onay gelmesi bekleniliyor. Fakat Gary Gensler denen bir faktör var. Bu faktör S E C'in başında olduğu sürece her an her şey olabilir. Yani bu adam çıkıp tüm spot E T F'leri reddediyorum da diyebilir ya da zaman kazanmak adına filanca tarihe ek, uzatıyorum da diyebilir arkadaşlar. O yüzden Gary Gensler faktörünü göz ardı etmemek gerekiyor spot E T F'ler için. Ha, bu on Ocak'a kadar onaylanacak ama bir ama beş. Kaç tane onaylanır bilmiyorum fakat on Ocak tarihine kadar spot E T F'lerin onaylanması bekleniliyor. Öte yandan bugün özelinde üç Ocak çarşamba özelinde bizleri bekleyen neler? F E D tutanakları yirmi iki sıfır sıfır Türkiye saatiyle çok önemlidir. F E D tutanakları e, burada muhtemelen e, F E D'den de bazı isimler konuşacaktır. İşte F E D'den Williams olsun, diğer isimler olsun konuşma yapacaktır. Bunlar e, piyasada hareketliliği başlatacaktır. Saat onda Bitcoin ve Ethereum cephesinde hareketlilik gelebilir. Saat ona kadar inişli çıkışlı grafikler olur. Ee, saat onda F E D tutanaklarının yayınlanmasıyla birlikte de hareketlilik bekliyoruz arkadaşlar. Yatırımcı şunu unutmaması gerekiyor. Sadece bizim e, boğaya başlamamız için spot E T F gerekmiyor. Yani biz boğaya gireceksek bunun halving'i de var, A B D seçimleri de var, e, F E D faiz indirimleri de var. Ama yatırımcı baktığımda son zamanlarda sizden gelen yorumlara ve mesajlara spot E T F'lere kilitlenmiş vaziyettesiniz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Burada bir hata yaparsınız. Sadece spot E T F değil, bakın iki bin yirmi dördü gerçekten de önemli kılan faktörler var. A B D seçimleri olsun, işte e, F E D faiz indirimleri dedik, halving dedik ki kaldı ki halving'e yüz gün kaldı. Yani yüz yüz on gün sonra halving geliyor ve bunu hep söylüyoruz. Tarihte baktığımızda geçmiş halvinglere e, burada ciddi bir Bitcoin artışı görülüyor. Ayrıca globalde ciddi bir para şişmesi olduğunu söyleyelim. Yani şu anda e, bizlerin bile kendi ülkemizde bile e, ne oluyor? E, Asgari ücrete zam geldi mesela. Para basılıyor arkadaşlar. Sürekli para basılıyor ve e, bu durum ne yapacak? Kriptoyu hiçbir zaman geriye götürmeyecek. Çünkü para basıldıkça yatırımcı güvenli liman olan, eskiden benim gözümde altındı, dolardı. Şimdi güvenli liman olarak Bitcoin'e, Ethereum'a, kriptoya kaçıyor. Yani burada sizlerin aldığı miktar ne kadar artarsa yatıracağınız miktar da o kadar artıyor. Yatırımcı kafasıyla bakıldığında ve bu da hiçbir zaman e, geriye değil ileriye götürür. Yani burada bir bu balon şişer. Bu balon şişer. Hem ama bugün ama yarın, yani bundan üç sene önce sen Bitcoin alsaydın ya da altcoin'lerden filanca altcoin alsaydın şu an zaten çok başka yerlerdeydin. Uzun vadeli yatırımcı kafasıyla baktığımızda yine Bitcoin tarafı, Ethereum tarafı, Luna Lunch tarafında aynı mantık geçerlidir. Arsa örneğini veriyoruz. Arsa aldık unuttuk işte ya da arsa aldık on yıl sonra değerlendi hesabı. Ee, biliyorum. Biraz sabrımız tükendi ama sürekli grafiklere bakarsak, sürekli fiyat bandına bakarsak biraz da psikolojimiz bozulabilir. O yüzden daha sakin satış emirlerini veririz ya da satacağımız noktaları planlarız. Örnek veriyorum, sen lunch aldın, on x yapınca satacağım, on x olmadan satmam diyorsun, bekleyeceksin o zaman uzun vadeli. Kısa vadeli yatırımcıysan, kısa vadede kar, kar etmek istiyorsan farklı, farklı coinlere bakabilirsin ya da vadeli kaldıraçlı işlem yapabilirsin kendine güveniyorsan. Bu tamamen senin bileceğin iş. Yani genel olarak özet ve yorum bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün yirmi iki F E D tutanakları unutmayalım bunu. E, Spot E T F'lerde on Ocak'a kadar onay gelebilir dedik. Peki hocam Lunc tarafında neler oluyor? Şimdi Lunc tarafında dikkatimizi çeken bir görsel. E, Terra Classic Market e, hacimlerine bakıldığında arkadaşlar birinci sırada Binance. Burada yine B T C Türk'te de e, hareketliliğini olduğunu görüyoruz. B T C Türk, yani Türk borsasında, bir Türk borsasında e, ne kadar çok lunc olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Türk yatırımcıları Lunc'ta çok fazla dedik ama globalde de çok fazla lunc yatırımcısı var. Ama Türkiye'de es geçilmeyecek kadar çok fazla lunc yatırımcısı var. Bunun da altını çizelim. Ee, ikinci bir hareketlilik, ikinci bir dalga bekliyorsak grafikler üzerine geldiğimizde an itibariyle bakın hareketlilik var. Neden var hocam bu hareketlilik? Hemen sana ben şöyle göstereyim. Bu hareketliliğin asıl sebebini U S T C tarafının otuz beşlere tekrardan gelmesi. Şimdi ben burada baktığımda dört saatlik grafikte U S T C otuz beş altmış yediye çıkmış. Yani sıfır otuz beş, sıfır nokta sıfır otuz beş altmış yedi. Bu yaklaşık sabah saatlerinde gerçekleşti. Burada U S T C'deki hareketlilik Lunc Luna e, tetikleyecektir. Lunc'u Luna'yı tetikleyecektir. U S T C'ye es geçmiyoruz. U S T C'ye de bakacağız. Şimdi burada hemen katıyorum bak. Hemen yükselecek yerleri söyleyeyim sizlere arkadaşlar.
Şöyle grafiğe tekrardan geldiğimizde on dört seviyesinde olduğunu görüyoruz. Dip nokta düşebileceği nokta on iki ve alt seviyeleri hem düşebilir hem toplanabilir. yüzde on, yüzde yirmi nakdinizin hepsini harcamamak koşuluyla. Yükselen nokta yüzde kaç? yüzde on yükselir. on beşe gelir. Üstü on yedidir. on yedi halen kritiktir. on yedi üstü ise A T H seviyesi zorlar. yirmi üç ve kademeli A T H'a sürükler bizi. Peki hocam bunu biz ne zaman yaşarız? Her an yaşayabiliriz. Her an LUNC tarafında her an her şey olabilir arkadaşlar. Ha, tarih vereceksek yirmi dokuz Ocak. Niye yirmi dokuz Ocak? Do Kwon sürecinde arkadaşlar yirmi dokuz Ocak Yargıç Rakoff'tan açıklama gelecek. Burada belki bir hareketlilik yirmi dokuz Ocak'ta gözlemlenir. yirmi dokuz Ocak'a kadar da herhangi bir tetikleyici haber, herhangi bir tetikleyici unsur LUNC tarafını pampa sürükleyebilir. Ha hiçbir şey mi olmadı? U S D C tarafında Repeg projesi tıkır tıkır işliyor. Yani burada U S D C'nin ben iki bin yirmi dörtte sıfır nokta otuzlara kadar, yani otuz sentlere kadar çıkacağını, yirmi sentlere kadar çıkacağını düşünüyorum. Bu durum ne yapar? LUNC'da bir sıfırı siler arkadaşlar. Şu an LUNC nasıl üç sıfırsa buradan bir sıfır at, çift sıfır iki. Ben LUNC hedefim iki bin yirmi dört çift sıfır ikidir. Bu kadar basit. Uzun vadeliysek bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Başka bunun bir yolu yok. Halvingimiz var, A B D seçimlerimiz var. Ondan sonra nedir? Fed faiz indirimleri. Bugün Fed tutanakları açıklanacak. Bitcoin'e ciddi bir para giriyor. Burada baktığımızda hacimde, e, altcoin'lerde hacimler artıyor. E, bu Bitcoin hacmi de artıyor. Ethereum hacmi de artıyor. Yani iki bin yirmi dört kripto yılı olacak diyorum. Hala altını çiziyorum bunu. Sabreden kazanacak. Ha, sepetinizi hazırlayın. Sadece LUNC odaklı ilerlemeyin. Atıyorum sepetinizi yaptınız. Bunun içinde on tane coin var. Tamamdır. LUNC da bunun içinde olur. Diğer coinler yükselir. E, sen buradan hedefini katarsın. beş x on x yükselen coinlerini satarsın. E, karını koyarsın cebine. LUNC tarafı, U S D C tarafı zaten elinde sonunda e, yükselecek. Sepet mutlaka yapın arkadaşlar. Şimdilik bu videoda diyeceklerim bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Beğendiyseniz mutlaka beğeni atmayı, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınları da kaçırmamak adına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.